Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta e, yeni bir bölümde karşınızdayız. üç kişiyiz. Talha Erdem Bürgez.
Lan evinde.
Selamünaleyküm. Ya tamam vurma.
Çık.
Alex orada. Selamünaleyküm Mehmet.
Aleykümselam. Usta admin usta.
Hadi. Adım arkadaşlar admin de o yüzden.
Lan.
Lan senin ocağında bir şey pişirebilir miyim?
Hayır.
Ama niye ki?
Ben
<laughs>
Tamam.
sana ocak veririm.
Aa benim karnım acıkmış.
Gel lan ocak veririm ben sana.
Bana ocak ver Allah rızası için.
Evet koyuncu. Koyun.
Ben de doyun et de.
Öl.
Ver lan. Hadi bir.
Öl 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 öl.
E, gel evine koyacağım oğlum.
Vursana.
Kapısı da benden beleş ha evin. Şu kapıyı kıralım hanım.
Lan.
Niye?
O iki kapıyı ben yaptım. O kapıyı da ben yaptım.
Ama niye ki? Kapı nasıl yapılıyor ben bilmiyorum ki.
Tamam tamam.
Oo benim ekinler hemen çıkmış lan.
Batu.
Efendim.
Senden bir tarla alırım. Ama o kapıya göre.
İyi tamam al.
Hangi tarla alayım?
Tarlalar benim.
Aldı lan.
Bu tarlalar Batu'nun.
Hayır benim.
Am kim aldı lan benim tarlamdaki şeyleri?
Bu.
Ben. <laughs>
Mehmet. Vallahi billahi öldürürüm bak seni.
Ben de seni öldürürüm.
Murat yiyorsun.
Batu senden şu tarlayı alıyorum.
Bana ne abi? Buldum ben. Burada tarla varmış dedim.
Bak.
Abim benim evimin önünde.
Lan ben evi yaparken Batu bu tarlayı biçiyordu lan.
Ben yani bak ben şunları biçiyordum.
Neresi senin evin ya?
Ben şu ikisini biçiyordum.
Yemek yemek eksi sanki.
Bu tarla. Ya.
Çekil bak atma oğlum yapma.
Dur lan sen istedin Batu.
Oğlum vallahi
Dur. Batu
Ben
acıktım ya.
o istedi.
ne yaptım?
Dur o istedi.
Ya yapma tabi Allah'ını seversen. Vallahi küserim.
İyi ben de şuradaki şeyden alırım.
Tamam alın atıyorum yere.
Kulenin önündeki şeyleri alırım.
Alın alın.
Benim kulemi de alıyorum dur.
Alın ya şunları alacaksanız alın.
Benim boş boşuna demirim eritti değil mi?
Bak tava yaparsan konuşma. Aha fırın. Havadan bir tane fırın yok lan.
Talha sen benim evime fırın koydun mu?
Ev.
Koyayım.
Koy. Çabuk koy.
O kimin fırını?
Bak evimdeki fırını alana hakkım hiçbir zaman helal değildir.
Bilmiyorum buldum. Oğlum ben fırın buldum ki kendime.
Batu sen daha kendine yatak yapmamışsın. Ben senin çalışma masayı yap çalışma masasını koydum.
Var bende var var. Var bende.
Aa benim şeyim gitmiş.
Nerede o Mehmet?
Yatağım gitmiş. At Allah'ını seversin yapma. Yaparsan adam değilsin.
Ah, beyaz bir tane yatak yaptım kendime.
Tarlamı geri bırakıyor mu? Dur koyayım ben sana.
Vereceğim tarla vereceğim diyorum ya, gel önünden al.
Adam o kadar yatak veriyor.
Al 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 bak. Yatak kayboldu oğlum. Yün at. Bak al. Al geri bana geçti. Al bak. Görüyor musun tarladaki?
Bu kadar. O kadar tarladan tarlayı koymuşsun.
Yalnız benim evime hiç kimse girmesin.
Niye?
Ne oğlum? Ne? Oğlum.
O ana kazmayla kırman lazım.
Sanki çok zenginim de.
O neymiş lan? Oğlum benim yatağım gitti Talha. Yatak ver. Bak tarlayı verdim o kadar.
Tarla benimdi.
Ya Talha Allah'ını seversen hadi. Hiç yok yatak.
Nasıl?
Yünün var mı?
He var var.
Kaç tane?
Dur lan. Lan dur.
Bak bu da yatak. Benim de gereksiz gereksiz şeyler var.
Kaç tane yünün var?
Sadece baksana.
Bakayım kaç tane yünün var ya?
Hiç yok.
Bir bakayım bir. Son tane.
Oğlum hiç yok hiç. Hiç.
Bir
Bir dakika.
Ha varmış lan.
tane var ya. Ya bende iki tane var, tam vereyim.
Bir dakika dur. Dur ben etim yok mu ya?
Ya bende var bak.
Ana dur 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 dur.
Al attım.
Ay ben.
Lan oğlum oğlum dur lan dur lan dur.
Al tahtadan tahtadan atayım da tahtayla yaparsın.
Dur dur oğlum lan dur lan dur lan dur.
Al, attım orada. Hı. Bak, oha, bir tane sandık var la.
Ben de biftek var. Ha?
Bir tane sandık var mesela.
O sandıkta ev benim beyler.
Oğlum ah senin abim benim bundaki sandıklar.
Abatsa yemek koydum bak.
Oha sandıkları kim yaptı?
Şu sandığı alayım bak.
Bir tanesini al.
Sandıkları kim yaptı?
Onun içinde eşyalarım var, dur alayım.
Sandı sandığı nasıl yapıyorsunuz?
O zaman şuradan sökeyim, sen onu geri koy koyuyorsun.
İyi tamam o boş bak, onun birini al.
Sandığı nasıl yapıyorsunuz?
Yaparız biz.
Almam.
Onun birini aldın mı?
Hmm.
Bana da söyleyin ben de yapacağım.
Haydi bay bay.
Bana da söyleyin ben de yapacağım.
Tahtayla. Tahtayla.
Nasıl ya?
Benim hiç evim gözükmüyor la.
Onu bildiğimiz normal tahtayla mı yapıyoruz?
He.
Evi, ben evi deşelerim öyle yaparım. Ay. Hangi tahtayla mı?
Talha.
Normal. Odundaki tahtayı parçalıyorsun, yapıyorsun.
Gitme sinek.
Tamam.
Oh, etlerim de pişmiş on tane.
Abo benim de de pişmiş Talha sağ ol.
Bir bana yardım etmiyorsunuz lan yazıklar olsun.
Yazıklar mı olsun?
Tabii.
Tamam, kendim de bir tane yemek yapayım.
Ha bu tarlalar kimin?
O
Batu'nun evindeki sağdaki tarla benim.
benim evimin önündekiler zaten benim.
Ben şatonun içine ekliyorum.
Ben senin evinden bir tane tarla seçtim ya.
İyi tamam al.
Bak şu sağdaki işte sen uzun taraftaki.
Bura mı?
Ee, o taraf seçtim ben.
İyi tamam burası senin.
Oğlum kim vuruyor?
Zombidir ya.
Aa, kim vuruyor? Oğlum birisi vurdu ya.
Vallahi ben daha evimdeyim. Ta oraya kadar geliyorum.
Ha oyun kastığı zaman kendisi de vuruyor ha.
Kapıya yaklaştım beni öldürdü.
İşte oyun kastığı zaman kendisi de vuruyor değil mi Talha? Ben de o çok oluyordu.
Hmm.
O iki tane de etim oldu.
Hmm.
Kapı benim, kapı benim, kapı.
Özür dilerim aldım, dur vereyim. Al.
Ver.
Beyaz kapı bende vallahi bayağı var. Vereyim istersen.
Yo yo bana. Yeter bu.
Aa benim de evimin önünde varmış şey. Nasıl ekeceğiz buraları?
Yalnız senin evinde öndekiler büyümüş mü?
Yo.
Ee, e, kim yedi onları?
Oğlum büyümüş sen aldın ya işte.
Ha doğru ben aldım. Bak unutuyorum hemen. Büyümüş mü?
Mehmet sende şey ocak var mı?
Tamam büyümüş. Dur sana ekeyim mi?
Bunlar benim.
Aha, aha hava kararıyor.
Dur ekiyorum bak sana.
Hepinize yatak verdim, yatın hadi.
Ekiyorum lan ben.
Hadi hepiniz uyuyun uyuyun yatın hadi ya.
Çabuk olun bak.
Eksene Batuhan.
Ektim ben ektim.
Oğlum hadi şimdi canavarlar çıkar. Şimdi uyuyanlar canavarlar olmuyor, uyuyanlar.
Dur ben şatonun Gireyim bir.
Tamam ben uyudum.
Hayır.
Benim evi unuttum ben. Hangi yerde?
Şu ya benim eski evim işte.
Nereye işte? Ha buraya.
Güzel işte.
Yatağım yatağım.
Evet arkadaşlar altı dakika olmuş.
Uyan lan.
Şöyle. Vururum.
Vur.
Bu ne?
Haydi gençlik ben yatar. Eyvallah. Eyvallah.
Hepinizden önce ben yattım lan.
Eyvallah.
Ben ben.
Eyvallah.
Ben açık havada
Ee, he doğru, Slenderman arabası görsün mü?
Hadi çocuklar bir çıkın abi.
siyah. Gözlerim gözlerim ben
Işınlanıyorum. Işınlanıyorum.
Evet hala benimki yatıyor.
ben açık havada yattığım için.
Evime birisi girdi.
Eline birisi mi geldi?
Vallahi kapı kendi kendine açıldı girdi.
Tövbe tövbe.
Şimdi kapandı.
Bir Slenderman der, bir şu der, biri bu der.
Slenderman dilencisi.
Hadi uyu. Yatağını koy uyu.
Sen nereye yattın?
Hadi oğlum ya Mehmet tek bir yer sen yatmadın.
Ya hemen ya.
Oraya koy, oraya koy.
Tamam. Orada güzel bak he. Açık hava.
Al yat, yat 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 yat.
Sonra uyuduktan sonra.
Oğlum içeride kim var?
Bakabilir miyim? Bak.
Normal.
Hah, hele ki şükür, hele ki şükür yattınız kalktınız ha.
Ha, uyandım.
Dur ben şurada et pişireyim.
İkinizden önce ben yattım yani sıkıldım.
Oğlum tarlam ekilmemiş Batuhan.
Hepinizden önce ben yattım.
Vallahi ilk önce ben yattım sonra sen yattın.
Şu dayıları öldürelim ya.
Biz Mehmet'le tarladan uğraşıyordum.
Öldürün şu dayıyı. Aa bana bir şey oldu.
Ben yattım ha. Vallahi bak ilk önce ben yattım ya.
Oğlum ben evime...
Dur biraz sana patates kızartayım. Patates.
Bana bir tane patates verir mi?
Kızartabiliyor mu patates?
Ha?
Batuhan patates yeri nasıl yiyor?
Niye? Yerim ben. Kim patates istiyordu?
Ben.
Ver.
Ha tarlam da varmış tamam.
Ben de istiyorum kanka. Aa bende patates var mı?
Ben tarlam da yok diye patates.
İyi neyse ben yine de neyse vermem.
Aa benim şeyim nerede? Fırın yok.
Ee,
Ben ben vereyim bende var.
Ver.
Sen gel.
Neredesin? Gel benim çatıya.
Batu.
ya e, ben dur.
Çatıya doğru gel.
Ben Batu'nun evinin oradayım. Tarla yapıyorum gel.
Oğlum ben Batuhan'ın evini bilmiyorum ki.
Ben biraz patates
Birisi bak.
Lan bana şey ver.
ekeyim ya.
Bakın ben bilmiyorum. Benim evime de tarlama bir şeyler ekin.
Lan kaç senedir bu oyunu oynuyorum. Her yeri ezberledim ya. Aa Batu evine tarla. Dur dur olduğun yerde dur. Sen nereye gidiyorsun? Arkana bak arkana.
Hani neredesin?
Hangi evin orada?
Gel gel falan.
Patates ektim gençler ben.
Al lan.
Olsun. Bana da ekin. Hani nerede?
Talha hiç senin işte benim böyle oynadığımı gördün mü sen?
Evler biri
Oo, attım. İlk defa böyle çok güzel oynadım ha.
Oğlum ben buraya nasıl çıkacağım?
Talha ne oldu lan sana? Gerizekalı, gerizekalı. Dur lan.
Oradan şimdi ah çıkarsın.
Dur dur ben şunu kazıyorum bak. Oğlum lan.
Oğlum zaten bak banyo oluyor ya, ben de banyo olacağım diye sandım.
Çok güzel banyo yapar.
<laughs> Allah Allah. Çocuğu. Dur lan.
Adam gitmiş atlamış ya.
Geliyor.
Kırdım ben. Kırdım çık, kırdım çık. Kırdım çık.
<laughs> Allah'tan çıktım lan.
Bak benim sayemde çıktı. Dua et bana.
E benim ekinleri ettiniz mi beyler?
Ben kendime ettim.
Ha salak.
Kendi odunumu kendim kırdım öylece.
Ya videoyu trolledi. Slenderman lan. Önünden çekil abi. Önünde Slenderman var.
Hayır ne yapayım?
Al.
Slenderman'e sakın vurmayın bak ha.
Ne yapar?
Size musallat olur.
Talha sen oha.
Aa, aha bak vurmuş bile. Aha.
Eşyalarımı almayın. Eşyalarımı almayın.
Alasma aradık.
Aa Slenderman.
Talha eşyalarımı almayın.
Hayır ben de aa Talha aldı ekmeklerini.
Almadım ben. Vallahi almadım, sen aldın.
Ben mi aldım?
Oğlum eşyalarım burada la.
Dur bakayım.
Çok azları burada.
Oğlum ekmek. Ha pardon ekmeği ben almışım.
Bana iftira atıyor
Gösterin.
Al.
yalancı.
Al Batu.
Verin oğlum.
Yalancı bana iftira atıyor.
Ben de pamuk falan vardı bende.
Aferin.
Pamuk kimde?
Vallahi ben de. Dur bakayım.
Pamuğa bak bir. Sende pamuk var mı?
Pamuk yok. Yatak var.
Allah Allah. Oğlum benim pamuk nerede ya?
Lavın içine girersem ne olur?
Ölürsün yani, ne olacak?
Değil mi? Olur bakın.
Oğlum iyi ki öbür eşyalarım şeyimdeydi ha, evimdeydi.
Oğlum şato nerede?
Vallahi ben bazı şeyler aldım.
Hı.
Vallahi benim evim var ya fıstık gibi vallahi.
Oğlum patatesim vardı ya. <laughs>
Benim evime bir çay kahve içmeye gelirsiniz yani.
Geleyim ben şimdi hemen. Of.
Dur hemen gelme, ben geldiğimde gel.
Oğlum hiçbir şeyim yok ya.
Gel bak gel.
Dur oğlum ya.
Ama şu kapatmak istiyorum. Şu camı yapabilir miyim?
Kendime kendime bir şeyler yapacağım. Kendime kılıç yaptım.
Ben ne yaptım ben de.
Çapa yaptım. Kürek yaptım. Şey yaptım. Kazma yaptım. Bo- bot yaptım. Bir diğer kılıç yaptım. Tamam. Kılıç da
Batu benim evime gelirsin sen çay kahve içmeye. Sen de dostlukla.
tamam dur. Tamam geliyorum. Geliyorum. Geliyorum Talham. Aa Slenderman, vallahi Slenderman.
Kapı kilitleyerek gel.
Ay. Ay. Slenderman.
Ben şimdi alayım. Batu da benim evimin önü kapıda ya.
Yemeği nasıl alacağız beyler?
Aldım.
Bot mu? Ben de bot aldım. Ben de kılıç var, şu var, bu var. Her şey var vallahi.
Batu yemeği nasıl yiyeceğim?
Vallahi en iyi aranızda benim var.
Hı?
Bendeki var aranızda.
Ne?
Demir kürek, kılıç, demir.
Bende hiçbir şey yok.
Buraya ne zaman gelirsiniz ya?
Ya Talha evin nerede?
Aa,
Ya oğlum bana, bana bir şeyler verin ya.
Aa orada gördüm gördüm.
Çok sıkıcı böyle.
ben çok zenginim.
Hop öldüm.
Bana kılıç verebilir mi?
Aranızda en iyi evli olan benim.
Aa Slenderman.
Niye?
Şimdiden bakma, sürpriz olacak.
Öldüreyim ben Slenderman'ı.
Söyle ya.
Slenderman, Slenderman, Slenderman.
Lan alo.
Bak yazım geldi birden.
Almayın, almayın şeylerimi almayın.
Yazım gitti.
Eşyalarımı almayın.
Yazım geldi.
Allah Allah. Oğlum niye bu ısınıp duruyor lan? Abi video valla.
Buyurun gelin.
Allah Allahu Ekber. Bismillah kapı kapı.
Oğlum Slenderman beni ö aa bir sürü eşya.
Oğlum ertele lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Benim tablet kafayı yedi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ve neyse biraz daha çekelim. Daha şarj on sekiz.
Gel yemek yiyelim.
Adama bak, pişmiş etleri var ya.
Oğlum ben nasıl yiyeceğim yemek?
Abi ertele ertele ya. Videoyu vallahi şey yaptı ya.
Oğlum yemeği nasıl yiyeceğim?
Trolledi.
Valla bana bir yemek yedir.
Üstüne bak. Komşu ben gidiyorum.
Oğlum yere atladım ya.
Adama yemek alıp kaçıyor ya.
O zaman yemeği yere
Görüşürüz
Gel hadi gel
atladım.
bay.
gel gidelim azıcık ya.
Gel komşu.
Yemek yemek istiyorum.
Allah kapıyı yüzüme örtüyor adam ya.
<laughs> Adamın kola çıktı dışarı.
<laughs>
Ana şurada şeker kamışları var. Ben şeker kamış yetiştireceğim.
Ana lan.
Sonra pasta yapacağım.
Hangi onlar mı?
Hı.
Onlar onlarla mı pasta? Slenderman var Talha kaç. Vallahi Slenderman var.
Daha yumurta da lazım sana.
Talha Slenderman var.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Adam Slenderman'lerden korkmuyor. Vallahi beni gördü. Vay Talha yanında dibinde.
<laughs>
Oğlum ne korkmaz insansın lan sen.
Kanka benim kanka.
Bak bak.
Kanka.
Selamun aleyküm. Merhaba.
Buğday veriyorum ağzına.
Ana! Ana! <laughs>
Öldürdü sıra bende sıra bende sıra beni öldürecek.
La var ya buna biz vurunca bir şey oluyor diye. Kim vurdu buna?
Zümrüt olunca elinde ne oluyor? Elinde zümrüt olunca.
Batu eşyalarımı aldım gördüm.
Vallahi almadım. Yemin ederim kalmadım.
Nerede? Aa orada orada.
Allah Kur'an çarpsın kalmadım.
Bu Slenderman gitti tamam.
Eşyaların yarısından çok.
Oğlum bana hiçbir şey yaramaz bu. Ayıp çıkmaz. Çıkayım mı lan?
Lan eşyalarımı kaçırıyor Slenderman.
Çıkayım mı lan oyuna?
Allah Allah lan ne sıcakmış ya.
Vallahi ben bu Slenderman'ı öldüreceğim artık.
Neredesiniz siz?
Bak geliyor.
Ben Talha'nın evinde saklanıyorum.
Ee, anca sen evimde saklan. Ben burada cam yetiştiriyorum.
Bana ne?
Aa suyun içine girdim gelemiyor. Aha suyun içine girince ölüyorum.
Vallahi de.
Aa bak suyun içine gitti öldü bak.
Abo.
Ay gel yavrum. Gel. Ben de bana oradan vururum.
Ve yağmur da başladı. Bir videonun daha sonuna gelsek mi ki?
Hayır gelme.
İyi tamam lan gelmiyor. Siz sevdim gelmeyelim. Ya şimdi videoyu beğenileri Ah.
Aa yağmurdan ölüyor. <laughs> Geber.
Oo.
Şeker kamışı var bir sürü.
Onlar beni.
Niye?
Nasıl yetiştireyim bak.
Lan.
Nasıl yetiştiriyor?
Onlar kaç tane sana?
Bir tane alayım mı tamam? Bir tane. Aha iki tane attım.
Bak ne kadar da bitmiş değil mi?
Talha.
Tamam ne olur bana kılıç al.
Ben videoyu sonlandırıyorum.
Tamamdır.
Biraz sonra daha çekeriz. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay. Görüşmek dileğiyle.